Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşler, insan iki şeyden ibarettir. Biri ceset, diğeri ise ruhtur. Ama şunu iyi bilelim ki ceset ruh ile kaimdir. Ceset ruh ile ayakta duruyor, varlıkta duruyor. Ruh olmazsa ceset yıkılır gider. Nasıl ki cesedimizin bir kısım yiyeceklere, gıdalara ihtiyacı vardır. Havaya, suya, işe ihtiyacı vardır. Öyle de ruhumuzun da birçok ihtiyaçları vardır. Manevi ihtiyaçları vardır. Nasıl ki biz ceset olarak yaşamamız için o maddi ihtiyaçlarımızı görmek, yemek yemek, su içmek, havayı teneffüs etmeyi ihmal edemiyoruz. Etmek mecburiyetindeyiz, bunları yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Aynen öyle de ruhumuzun da huzurlu bir hayat yaşaması için onun da imana, kendi bütün acizliklerini, fakirliklerini gideren bir Halık'a inanması ve ona bütün ihtiyaçlarını gideren bir zata karşı teşekkür ve ibadet mahiyetinde kulluk etmesi ile mümkün oluyor. Maalesef bir kısım insanlarımız ve gençlerimizle görüşüyoruz. Bilhassa bu psikoloji noktasında gerçekten çok insanlarla irtibat ettiğim ve çok insanlarla görüştüğüm ve birçok elhamdülillah insanımızın da o bunalımdan kurtulmasına vesile olduğum tecrübesi olan bir kardeşiniz olarak ben birkaç meseleyi sizlere örnek vereyim. Bir ara bir arkadaşımız biraz sıkıntıya düştü. Gerçekten psikolojisi bozuldu. Evine gönderdik. Yani bir andan müdahale edip de bir faydamız olamadı. Biraz konuştuk, sohbet ettik, bir neticeye varamadık. Sonra evine gönderdim. Gitti evine. Sonra kendi hocası varmış, bir tane hocası varmış. Hocasıyla konuşmuş, görüşmüş. 2-3 gün sonra tekrar o arkadaşımız baktım ki tekrar dönüp yanımıza geldi. Biz onunla oturduk, konuştuk. Dedim ki kardeşim, Niye bu hallere düştün? Yani bunun sebebi nedir diye kendisine sordum. Ya abi dedi, sorma dedi. Ben dedi hep böyle hayalıma gelen vesveseler var. Ben tamam Allah'a inanıyorum ama hayalıma Allah yokmuş gibi bir vesvese geliyor, bir hayal geliyor. Beni çok üzüyor, beni çok perişan ediyor ve ona binaen de ben yani bu sıkıntılara, o üzüntülere dayanamıyorum. Sıkıntı yaşıyorum. Onun için ağlıyorum, sizliyorum. Bu sıkıntılardan nasıl kurtulacağıma dair yani bir çare arıyorum, bir imkan arıyorum. Tabii o arkadaş bunu ifade edince artık onu anlayabileceği basit bir yol ile ikna etmemiz gerektiğine inandım. Ama bu arkadaş bir tarafta bunları söylerken öbür tarafta da ağlıyor. Ağlıyor, sizliyor. Yani o inancı var ama o inancının tehlikeye düştüğünden dolayı kendisi tehlikeye düştüğünü yani düşündüğünden dolayı ağlayıp sizliyor. Ben o arkadaşa dedim ki bir önümüzde rahle var idi. Dedim bu rahleyi görüyor musun dedim. Evet dedi, görüyorum. Peki dedim bu rahle kendiliğinden oluşup da buraya kurulabilir mi? Buraya konulabilir mi dedim. Yok dedi, olamaz. E peki dedim bu rahle nasıl yani yapılmış ve buraya kurulmuş, buraya konulmuş? Bu rahlenin bu hale gelmesi ve buraya konulması ve buraya yani getirilmesi nasıl olmuş, nasıl olabilir? Dedi elbette bunu yapan bir usta var. O usta elindeki imkanlarla, ilmiyle, bilgisiyle, yani elindeki malzemeleriyle, alet ve edevatlarıyla bu malzemeleri bir araya getirmiş ve hepsini birbirine çakmış, birbiriyle bir araya getirmiş, birleştirmiş ve bu rahleyi yapmış, kurmuş, buraya da koymuştur dedi. Peki dedim, buna kesin inanıyor musun? Bu rahlenin böyle bir sahibinin, bir ustasının var olduğuna kesin inanıyor musun? Evet dedi, kesin inanıyorum çünkü bunun başka bir yolu yoktur. E tamam dedim. Sevgili kardeşim dedim. Sen de bir varlık mısın? Evet dedi. Bir doğum tarihin var mıdır? Evet dedi, doğum tarihim vardır. Önceden yok idin değil mi? Evet dedi, yoktum. E şu anda sen yani doğum tarihinden itibaren var olduysan, senin vücudunu teşkil eden hayat, görmek, işitmek, bilmek, ondan sonra suret, hikmet, vücut, sanat, bütün bu malzemeler kendiliğinden bir araya gelip de senin bu vücudunu bu hale getirebilirler mi dedim.
Yok dedi, bunlar bir araya gelip de benim vücudumu bu hale getirmeleri mümkün değildir. Peki senin bu vücudun kendiliğinden bu hale gelmediğine göre bu vücudu yapan, bu hale getiren yok mudur? Var dedi. Dedim kimdir? Dedi ki Allah. İşte sevgili kardeşim, senin o hayaline gelen vesvese, yani seni üzüyor, seni perişan ediyor ama bakın sen kendine baksan, bak kendine baksan, kendini düşünsen, kendini tefekkür etsen, bak Allah demeye mecbur oluyorsun, Allah diyorsun. Peki Allah olmasaydı, Allah yerine seni yaratmasaydı, sonsuz ilmiyle, sonsuz kudretiyle, sonsuz hikmetiyle seni ortaya koymasaydı sen olur muydun? Olmazdım dedi. Ve bu söz üzere ağlayan, sızlayan arkadaşımız birdenbire gülmeye başladı, sevinmeye başladı ve elhamdülillah o yaşadığı sıkıntıdan bir andan kurtuldu. Bir andan kurtuldu. Şimdi bu gibi insanlarımız neden bu hale düşüyorlar? Çünkü insanda hayal vardır. Hayal milletler arası bir liman gibidir. Her devletin mali o limanda bulunabiliyor yani. Herkes malını oraya getirebiliyor. Ama yani o liman, diyelim Mersin limanı Türkiye'ye ait ise o limandaki bütün gemiler, bütün malların hepsi de Türkiye'ye ait değildir yani. Türk malı olan, Türkiye'ye ait olanı Türkiye'ye aittir. Başkalarına ait olanı da başkalarına aittir. İşte bizim hayalimiz de öyle bir limandır. Şeytanımız bizim hayalimizden bazı şeyler gösterir. İnkarı gösterir. Yanlışı gösterir. Vesvese verir. Vesvese vermek için bunu yapar. İnsan da hayalinde gördüklerini zannediyor ki kendi inandıklarıdır. Kendi malıdır. Kendi sahip çıkmış gibi ondan sonra ne yapıyor? Nasıl benim bu hayalimde bu mallar bulunur? Benim bu böyle mallarım nasıl olur diye üzülür ve üzüntüden dolayı da onların ne olduğunu anlamadığından, kime ait olduğunu anlamadığından, kendisi onlara sahiplendiğinden dolayı bu izdırapları, bu sıkıntıları yaşıyorlar. İşte dedim ki sevgili kardeşim, senin o hayaline gelen yani düşünce, o hayaline gelen inkar sana ait değildir. Şeytanın malıdır. Şeytan senin o limanında, o hayalinde sana bunları gösteriyor. Sen de zannediyorsun ki bunlar senin malındır diye, eyvah itikadın bozuldu, inancın bozuldu, inkara gittim diye bu sıkıntıları, bu musibetleri yaşıyorsun. Halbuki sen yanlışsın. Oradaki o hayaline gelen inkar, senin malın olsaydı bu kadar üzülmezdin. Senin malın olsaydı onu sahiplenirdin ve sevinirdin. Çünkü insan kendi malından dolayı yani üzülür mü? Kendi malına sahip çıkmaktan dolayı bir sıkıntısı olur mu? Yok. Sen bakınız onları hayalinde gördüğünden üzülüyorsun, sıkılıyorsun. Bunları istemiyorsun ama atamıyorsun da niye? Çünkü hayaldir. Şeytan gösteriyor.
Yani sen onunla uğraştıkça o hayalinde durur. Atamıyorsun, atamadığın için de bakınız bu sıkıntıyı yaşıyorsun. Demek ki bu hayalindeki küfür, bu hayalindeki yani vesvese senin değildir, sana ait değildir, sana hiçbir zararı yoktur. Bununla uğraşırsan o zaman kendine zararlı hale getirirsin. Ama bununla uğraşmasan ne olur? O hayalindeki o düşünce kendiliğinden çeker gider. Evet, bu vesvese, bu hayal şeye benzer, arıya benzer. İnsan bir arıların arasına girince bu arılar gelirler, insanın başında üşüşürler. Yani dönüp dolaşırlar. Eğer o insan el kol hareketi yaparsa, bunlardan kurtulayım dese, o arılar daha da hücum ederler, saldırırlar ve adamı sıkıntıya sokarlar. Eğer o adam ellerini kollarını bırakır, yani sallamasa, el kol hareketi yapmasa, böyle sakin durursa kesinlikle o arılar döner, dolaşırlar, bakarlar ki bu adamdan bir hareket yok, çeker giderler. Artık onunla uğraşmazlar. İşte hayalimize gelen böyle bir vesvese, bir insan ya ben bunu nasıl hayalimden atarım, bundan nasıl kurtulurum uğraşırsa, el kol hareketi yapar gibi onlarla meşgul olursa onlar insanı meşgul eder. Şeytan onu insanın önüne getirir. Hep insanı onunla meşgul eder. Ta ki o insanın itikadını, ta ki o insanın fikrini bozsun. Ama o hayala gelenleri zaten insana zararı yoktur. Çünkü hayala gelen bir inkar, hayala gelen bir şek, bir şüphe, bir vesvese insana hiçbir zararı yoktur. Ve hiçbir sıkıntı da vermez. İşte eğer o insan bilse ki ya bu hayalıma geleni benim malım değildir ve bana da hiçbir zararı yoktur. Öyleyse ben bırakayım bunu kendi haline dese ve bırakırsa ne olur? Şeytan o hayali tutar, tutar, tutar. Senden karşılık bulamayınca artık malını çeker gider. Ben bu adama bir şey yapamam der, çeker gider. Ama sen onunla uğraşırsan tamam bir meşgale bulur. Daima seninle uğraşır ve seni uğraştırır. Onun için sevgili kardeşlerimiz, böyle bir hayala, böyle bir vesveseye düştüğümüzde ondan kurtulmaya gayret etmemiz yanlıştır. Onunla uğraşmamız yanlıştır. Ondan bize bir zararın geleceğine inanmamız yanlıştır. Çünkü bunların bize hiçbir zararı yoktur. Bunların hiç bize bir zararı olmaz. Ancak biz bunlarla uğraşırsak o zaman sıkıntıya düşer, zarar ederiz. Cenab-ı Hak hepimizi böyle vesveselerden, böyle yanlış düşüncelerden muhafaza eylesin.
İlim bu gibi vesveseleri def eder, insanı onlardan kurtarır. Onları bilmemek cehalet ise bunları davet eder, insanı meşgul eder. Cenab-ı Hak hepimizi bu gibi meselelerden muhafaza eylesin. Bu gibi işlerin hangi şuur ile onlardan halas olacağımızı, kurtulacağımızı bizlere nasip eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. El Fatiha.